Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahaberkusta. Şu anda gecenin köründe sizinle yayın yapıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahaberkusta.
Şuradan canlı so canlı chat'i alıyoruz.
Şu anda gecenin köründe sizinle yayın başka pencereye aktar.
Sohbeti yapıyoruz.
Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şuradan
Şuradan şunun sesini kapatalım. Şöyle. Şunun bağlantısını kopyalayalım. C T R C yapalım. Canlı sohbetin. Şuradan gel. Şuradan yeni tarayıcı dedik. Tamam. Şuradan C T R V yapalım. Tamam. Buradan tüm canlı sohbeti görebileceğim. Ama önce bir filtrelerine bakalım. Filtreler, efektler, <laughs> krema, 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 renk anahtarı, tamam. Renk, özel renk, renk seç, beyaz, tamam. Kapat. Evet arkadaşlar. Minecraft'a geri dönebiliriz. Tüm canlı sohbeti göster dedim. Minecraft'ı açalım. Şuradan son yayınlanana gel, oyuna gir dedik. Buradan ben sizin canlı sohbetinizi gör, yayında görebiliyorum. Örneğin, evet, tek oyunculu dedik. Chatinizi göremezsem affola. Bir dakika, F on bir yapalım. Tarayıcıya geldik. <laughs> Varsayılan bilgi. Geçen sayfanın belleğini yenile.
Arkadaşlar chat'i okuyabiliyorum. Buradan tüm canlı chat'i. Ama kimse yazmıyor nedense. Neyse ne. Şuradan F on bir yapalım. Minecraft'a girelim. Şuradan yeni dünya oluştur. Hayatta kalma, zorluk normal. <laughs> Varsayılan. Bonus sandığı açalım. Dahası <laughs> değil. Bonus sandık bize yeter arkadaşlar. Ben ise chat'i yoklayacağım. Çünkü harici bir chat uygulamam yok. Dur, şurada ne varmış? Su akıyor arkadaşlar. Karlık bir biyoma gelmişiz. Bismillah deyip bir ağaç keselim mi? Ya da diyorum, bonus sandık vardır burada bir yer. Yerlerde. Nerede bu bonus sandık? Bonus sandığı ne ettik arkadaşlar? Ekstrem sandığımızı ne ettik biz? Sandık, sandık, sandık. Sandığı ne ettik la biz? Bu oyuna beraber başladık, beraber bitireceğiz. Heh, buldum sandığı. Sandığı kıralım arkadaşlar. Ve içinde ne var ne yoksa alayını alalım. Şu meşaleler de iş görür. <laughs> Şuradan bir baltamızı alalım. Bir baltaya sap olamadık ama bu baltayla ağaç kesebiliriz. Dur. F on bir. Canlı chat'e bakalım arkadaşlar. Canlı chat'i... Canlı chat'te niye kimse yok arkadaşlar? Kimse niye yazmıyor? Neyse. Yayına bir daha bakayım, bir kullanıcı izliyor. beş dakikadır yani. Niye böyle yapıyor bir kullanıcı beş dakikadır?
Aa, bu canlı yayına gelmemiş. İlerletmemişiz arkadaşlar. İlerletmeyince otomatikman canlı sohbete de erişimi kaybederiz. İşte popüler dedik. Bir daha yeniledik. Evet, devam edelim. F on bir yapalım Minecraft'ta. Ben modsuz oynuyorum şu anda aga. Buna ne oldu lan? F on bir yap yine. Heh. Dur şöyle. S C'yi bir daha tuşlayalım. Belki şuradan bir ağaç kesebiliriz arkadaşlar. Şu anam. Altıma bakmadan nasıl yürüyorsam artık. F ne be? Tahta baltayı elime geri aldım. Şuradan biraz huş keselim. Ben de diyorum bu chat niye gözükmüyor? Çünkü yayını dondurmuşuz. İzlediğimiz yayını. İşte yazan olmuş mu? Yok, daha kimse yazmamış şaka. Dua edeyim de zombi creeper creeper bizi öldürmesin. Şuraya evimizi kuralım. Şurası makuldür ev için arkadaşlar. Biraz vizyonsuzum evet. Şuradan shift'e basıp alayını aldık. Bir istek huşumuz var. Şuraya kuralım evi. Naçizane ufak çaplı bir ev. Ben genelde böyle mütevazılıktan kaçarım. Bu ne be? Ben böyle amşam evlerden kaçarım. Şöyle altında dolduralım. Hı hı. Tam kare yapalım bence arkadaşlar. Şuradan bir tane kapı yaparız.
Evet. Caps Lock'a basıyormuşum yarım saattir. Bu ev için herhalde yetecek. Evet arkadaşlar. Anam. E, kafamız gitti. E biraz biz bunu fazla yüksek yapmışız. Olsun, bir blok yüksekten bir şey gelmez. Zarar gelmez. Evet. Şuradan meşalelerimizi alalım. Bir saniye chat'i kontrol edelim. Tüm canlı sohbeti aç dedik. <laughs> Can yayını bir kişi izliyor. O da benim arkadaşlar. Şuradan bir tane meşale koyalım. Şu, burası giriş holü olacak. Yakınlarda koyun varsa onları da callığa çektiririz. Evet. Şuradan bir tane çalışma masası yapalım. Hı hı. Şu çalışma masasını şöyle alt, altılı yapıp bir kapı yapalım. Burada bir ipucu vereyim. Genelde üçüncü kapıyı kimse kullanmaz. Hatta ikinci kapıyı bile. Şurada bir sandık vardı. Onu da şöyle koyduk mu? Tamam. Artık, artık avlanma vaktimiz geldi arkadaşlar. Anam niye Q'ladıysak? Ee, biz bunu niye Q'ladık? Neyse ne. Koyun, koyun, koyun. Koyunlar, koyuncuklar, koyun ceyizler. Koyun görebiliyorsunuz mu arkadaşlar? Herhalde oyun hashtag'iyle açtığım için yayını kimse gelmiyor. Şu dağlarda koyun var mı lan? Yok. Şuradan bir bakalım. Şu taraflarda koyun moyun var mı? Yok. Aa, o ne lan? Şu dağlarda koyun moyun vardır bence. Aha düştü. Neyse ne.
Burada bir yerde koyun görmüştük ama yerine. Aha, koyunlar burada arkadaşlar. Koyunlar. Niye kaçıyorsunuz benden? Heh. Aha. Günümüz geldi mi? Geldi. İkinci koyun neredesin? Tavuk bile yumurtladı korkudan. <laughs> İkinci bir koyun daha vardı burada sanki ama. Tavuk eti olmaz. Ana biz tüylerden yün yapamıyorduk. Yün adı üstünde yün. Tavuk eti, tavuk tüyü. Den yün mü olur sanki? Evi kaybettik iyi mi? <laughs> Ev neredeydi bizim? Bu karlık alanlara değildi de. Yaz aşağılardaydı sanki bizim ev. Evi kaybettik arkadaşlar. Geçmiş olsun. Ev kayıp mı? Evi mi kaybettik lan biz? Burada bir yerde olmalıydı. Evi kaybettik arkadaşlar. Bir dakika. Map'imiz olmalı illaki. Map yok mu? Yok. Map yok. Güzel. Asa chat'i de kontrol ediyor. Tüm canlı sohbet dedik, kimse yok. Tavuklar buradaysa kesin burada bir yerde olmalı. İnek de burada. Dağın diğer tarafında mı kaldı lan acaba ev? Evet. Güzel. Şu yanda sulak bir alan vardı. O sulak alandan geçtik. Dur şu tepeye çıkalım. Aa, bulduk evi. <laughs> Lan biz niye çıkamıyoruz şuradan? Heh, okey. Şuradan iki parça çomak düştü. Tamam. Çomaklarımızı şey edelim. Gece spider avına çıkalım mı? Yok, çıkmayalım bence. Derdine dermansın dermanına. Neyse, telif yemeyelim arkadaşlar.
Aa, hava kararıyor. Zombiler, creeperlar bizi öttürmese yine iyi. Tek bir yönümüz var. O da bembeyaz. Neyse arkadaşlar. Yayını izleyen giden yok galiba. Sohbeti geri yükle dedik. Hı. Hala sohbet burada mı? Burada. Tamam. Neyse arkadaşlar, selamun aleyküm. Merhabalar, ben Tahaberkusta. Yayınıma hoş geldiniz, sefalar götünüz diyeceğim. Yayını kapatıyorum artık. on altı dakikadır aklınız neredeydi diyemem. Çünkü haberiniz olmamış olabilir ya da uyuyor olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, ben yayını kapatıyorum. Hakkınızı helal edin. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.